Yeni bir evimiz oldu. Ben size ne dedim? Özellikle Franklin. Asla pes etmeyin oğlum. Bir şeyler olur, bir şeyler değişir. Yani hayatta başarı olduğu gibi başarısızlık da var ve başarısızlıkları ders çıkaracaksın. Onları kendine ders olarak alacaksın ve sonrakinde bu başarısızlığı tekrarlamayacaksın. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Asla pes etmeyin. Kendinize inanın, güvenin. Başka kimseyi umursamayın abi, tamam mı? Başka kimseyi umursamıyorsunuz. İsterseniz babanız gelsin lak lak yapsın, yine de umursamıyorsunuz. Sen başarılı ya da başarısız oldun. Önemli değil. Sen kendine inandığın, güzel bir sonuç aldığına inandığın, güzel bir şey yaptığına inanıyorsan sorun yoktur, tamam mı? Sorun yoktur. Sen kendini biliyorsun. O parmağı kırarım birader. Yolun ortasında durduğumun farkındayım. Sen kendine güven, tamam mı reis? Başka kimsenin dediğini umursama. Tamam mı? Başka kimsenin dediğini, yaptıklarını umursamıyorsunuz. Sadece önemli olan sizsiniz. Bu hayatta sadece siz varsınız ve sadece kendi belirlediğiniz şeyler için yaşarsınız. Kendi belirlediğiniz şeyleri yaparsınız. Başkalarının dediklerini yapmak zorunda değilsiniz. İstediğin neyse onu yap ya. Kalbinden, aklından geçeni yap. Kimseyi dinleme. Kimseden uyarı, işaret falan bekleme. Sen içine siniyorsa, kalbine, aklına uyuyorsa yap gitsin, tamam mı?
No, dude, shit, yeah.
Kötü bir şey yapmayın da iyi şeyler peşinde koşmaya devam edin.
Totally split up ages ago. You ain't bro.
Her şey güzel olsun sizin için. Görüşürüz.
Dude.